Bir tane lider olur. 6 tane lider olmaz. 7 tane lider olmaz. Biz oyun oynamıyoruz. Senin bir şeyler yapman için Cumhurbaşkanı olman gerekmiyor kardeşim. Neden parçalansın benim ülkem ya? Neden benim ekmeğim 6 parçaya bölünsün? Bu adam ne söylese yaptı. Marmaray dedi yaptı. TOGG dedi yaptı. Dünyada sayılan bir insan niye Türkiye'de bölünüyor? Bizim insanlarımız zannediyor ki 3 kişi ekonomik olarak sıkıntı yaşıyor. Hepsi sıkıntı yaşıyor. Hayır, onun maddiyata da ihtiyacı yok, bir şeyleri yönetmeye de ihtiyacı yok. Demek ki bir şeyleri yönetme ihtiyacı duyuyorsa o da vatan sevgisidir. İnsanlarda ne yazık ki bireysel sıkıntı var. Yani ben bireysel sıkıntı yaşıyorum, o yüzden bu olsun. Öbürü diyor ki ben bireysel refahlık yaşıyorum, o yüzden bu olsun. Ben böyle düşünmüyorum. Ben dünya genelinde, dünya içinde bir lider olarak düşünüyorum. Dünyada sayılan bir insan niye Türkiye'de bölünüyor? Bana bunun açıklamasını birisi yapsın yani. Mümkünse yapsın. Eksik olan bir şey varsa da bu söylensin. Şu eksik, bu eksik. Bu düzeltilsin, bu düzeltilsin. Ama birlik bozulmasın. Bütünlük bozulmasın. Bölünmeler olmasın. Bölünmelerle bir ülke yönetilmez. Yönetilmez. 10 kişiyle, 6 kişiyle, 5 kişiyle bir ülke yönetilmez. Parçalanır. Parçalanan bir ülke de Türkiye olmaz. Ben böyle düşünüyorum. Ben ülkemin parçalanmasını istemiyorum. Neden parçalansın benim ülkem ya? Neden benim ekmeğim 6 parçaya bölünsün? Bunun ne gereği var? Ben böyle düşünüyorum. Ama benim düşünceme saygısı olmayan insanlara da saygı duyuyorum. Ama ben ülkemin parçalanmasını, her kafadan bir sesin çıkmasını, her kişinin değişik değişik yorumlarla ülkeyi parçalamasını,